Başbakan Erdoğan, Elazığ ve Malatya ile devam ettiği seçim mitinglerinde Kılıçdaroğlu ve Bahçeli'ye hodri meydan dedi. Eğer bu seçimlerde parti birinci olamaz, olmazsa genel başkanlıktan çekileceğim. Eğer siz birinci parti olamazsanız partinizi bırakıp gidecek misiniz dedi. Başbakan Erdoğan, C H P ve M H P'nin AK Parti'ye yönelik sevgiye akıl erdiremediğini belirterek meydanlarda montaj yok, Başbakan ve onu bağrına basan millet var ifadesini kullandı. Başbakan ayrıca oğluna ve annesine yolsuzluk itham eden Kılıçdaroğlu ve Bahçeli'ye bu kadar alçaklık olamaz diye seslendi.
Yeni bir dünya için el ele, yeni
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan önce Elazığ'da halka hitap etti. yediden yetmişe istasyon meydanını dolduran binlerce kişi coşkuyla karşıladı Erdoğan'ı. Erdoğan, C H P ve M H P'nin AK Parti'ye yönelik bu sevgiye akıl erdiremediğini dile getirerek istasyon meydanını gösterdi.
Bakın C H P şaşkınlık içinde. M H P gözlerine inanamaz halde. Bir kısım medya zaten burnunun ucunu göremiyor. İşte günlerdir ne diyorlar? Bu görüntüler montaj, montaj, montaj. Tekrar soruyorum. Şu meydanda montaj var mı? Medya, size sesleniyorum ha. Şu meydanda montaj var mı?
Başbakanın hem C H P'ye hem de M H P'ye bir sorusu vardı.
Soruyorum. Ben eğer bu seçimlerde partim birinci olmazsa genel başkanlığından çekileceğim. Evet, evet. Demek ki iyi yönetemedim. Ama şimdi diyorum ki C H P'nin genel başkanı, eğer sen birinci olmazsan partiyi bırakıp gidecek misin? M H P'nin genel başkanı, sen birinci olmazsan bırakıp gidecek misin? Bırakamazlar.
Erdoğan, M H P liderinin seçim sonuçları ile ilgili hesabının gerçeği yansıtmadığını söyledi.
M H P'nin genel başkanı bu arada yeniden matematik derslerine başladı. Yine enteresan hesaplar yapıyor. İktidar yüzde elli bir ile geldi, yüzde elli bir ile gidebilir diyor. Bilmiyorum, bunu anlıyor musunuz? Biz siyasetin matematiğini çok iyi kavramışız. Ve bu hesabın da mimarı karşımda. Millet. Millet. Millet bunlara daima matematik dersi veriyor ama cehalet çok kötü bir şey. on iki yıldır anlayamadılar. Bundan sonra da anlayamayacaklar. Böyle giderse zaten okul bitmeden tasdiknameyi alıp gidecekler.
Cemaatin yurtlarında uygulanan baskı da Başbakanın gündemindeydi.
Yurtlarda Evlerde gece seansları yapıyorlar. Bu gece seanslarında abiler, ablalar başbakana beddua ettiriyorlar. Bunlara dayanamayanlar, ya olur mu böyle şey diyorlar. Onları da yurtlardan dışarı atıyorlar. Kredi Yurtlar Kurumu'na talimatı verdim. Süratle bu atılan yavrularımızı hemen yurtlara alacaksınız. Tespitleri de yapacaksınız. Bunların hesabını soracağız bunlara.
Erdoğan, Malatya Belediye Meydanı'na hınca hınç dolduran AK Partililere de C H P, M H P ve Pensilvanya arasında kurulan ittifakı ve onlara destek veren medyayı anlattı.
Kimle? Pensilvanya ile birlikte. Montajladılar, verdiler. Bunlar bu kadar... Bu Kılıçdaroğlu gibi bir adam, Bahçeli gibi bir adam, boğazından haram geçmemiş yavrularıma iftira etme yarışı içerisine girdiler. Kimle? Pensilvanya ile birlikte. Montajladılar, verdiler. Bunlar bu kadar adi, bu kadar seviyesiz, bu kadar karakter yoksunu. Sustum, sustum, sustum. Artık dayanılmaz hale geldi. Bu kadar adilik olamaz. Bu kadar alçaklık olamaz. Sen önce git aynaya bak. Benim rahmetli anneme hakaret edecek kadar adisin, seviyesizsin. Terbiyesiz herif hem hakareti yapıyor, hakareti yaptıktan sonra da aa unuttum ya, o rahmetli olmuş diyor. E şimdi bu ahlaksızlık değil de nedir? Sen bu ülkede bir başbakanın annesine, ölmüş annesine kalkıp da bir yolsuzluk isnadında nasıl bulunursun? Bu kadar adilik olur mu? Bu kadar pespayelik olur mu? Ben şimdi buradan sesleniyorum. Ey Bugün Gazetesi, ey Taraf Gazetesi, ey Zaman Gazetesi, sizler hangi şeyin doğrunun yanındasınız? Ey Hürriyet Gazetesi, sen neyin yanındasın? Sen bizimle istediğin kadar uğraş. Eğer sen bu ülkede yolsuzluk yapıyorsan ben bunları takip ederim. Adalet Bakanıma da gereken talimatı veririm. İzle derim. Çünkü senin ne yaptığın malumdur, bunu halkın bilir.
Başbakan C H P'nin Hakkari mitinginden bir fotoğraf göstererek meydanda Türk bayrağı bulunmadığını gözler önüne serdi.
Burada bir tane Türk bayrağı yok. Sadece C H P bayrakları var. Ya Türk bayrağına saygısı olan sen misin?
Paralel yapı.